Değerli veliler, sevgili öğrenciler, işlediğimiz ikinci ünite My Family ünitesiyle alakalı şu ana kadar neler yaptığımızı bu videoda özetleyeceğim. Ayrıca bu hafta okulda işlediğimiz dersin bir tekrarını yapacağım. Çocuklar, bu üniteye başlamadan önce sizin izlemeniz için iki tane kısa konu anlatım videosu göndermiştim. Bu videoları birkaç defa izleyin ve sesli tekrar edin demiştim. Daha sonrasında da iki tane poster gönderdim. Evde renkli çıktı alma imkanı olan velilerimiz renkli çıktı alsın ve öğrencilerimizin, sizlerin görebileceğiniz bir yere assın demiştik. E tabii çocuklar, bunları hani çıktı alamıyorsanız da mutlaka okuyun. Bunların içinde neler var bir bakın. Ünitemiz hakkında size bilgi verir. Şimdi bir bakalım bu posterlerde neler var. Bakın, ilk poster Froggy'nin ailesini tanıtıyor. Daha, daha doğrusu burada bir aile ağacı var. Burada aile ağacının üyelerini öğreniyoruz. Artık bunları bayağı bir çalıştık. Bunları ezberlediniz. Ee, anne kime denir, baba kime denir, kuzen kime denir? Bunları çalıştınız. Şöyle hızlıca bir okuyayım. Froggy's family, kurbağacığın ailesi. Grandfather, grandmother, father, mother, brother, sister, Froggy, aunt, uncle and cousin. Diğer posterimize bakalım çocuklar. Bakın, Grade three, artık siz üçüncü sınıfsınız. Unit two, ikinci ünite. My Family, ünitemizin ismi, benim ailem. Vocabulary dediği de kelimeler çocuklar. Who is she? Who is he? Who is this? Who is that? Bu soruları bu haftaki dersimde çalıştım çocuklar. Okula gelebilen öğrencilerimle. Şuradaki anlatımı size yapacağım iler, videomun ilerleyen kısımlarında. Üstten bir geçmiş olalım. Who is she dediğinde who kelimesi kimdi değil mi çocuklar? Kim o? She kimdi? Kızlar için söyleniyordu. She. He kimin için söyleniyordu? Erkekler için söyleniyordu. Who is she? Kim o? She is my mother. O benim annem. Who is he? Kim o? He is my brother. O benim erkek kardeşim.
Bakın this yakındakine gösterirken kullanıyorduk. Bu demekti. That uzaktakini gösterirken kullanıyorduk. O demekti. Bakın who is this? Yakındaki birisini gösteriyoruz. Kim olduğunu öğrenmek istiyoruz. Bu kim? Who is that? Gösterdiğimiz kişiden biraz uzaktayız. Onun kim olduğunu soruyoruz. E, dolayısıyla who is this diye sorduğumda, bu kim diye sorduğumda this is my sister. Bu benim kız kardeşim. Who's that? That is my father. O benim babam. Bakın family members, aile üyeleri, family, aile, son, erkek evlat, daughter, kız evlat. My son dediğimde benim oğlum demiş olurum. My daughter dediğimde benim kızım demiş olurum. I have a son and a daughter dediğimde bir oğlum ve bir kızım var demiş olurum. Bakın mother ve father. Bunların kısaltılmışları da var. Mom, mommy gibi, dad, daddy gibi. Grandmother, grandfather, sister, brother, aunt, uncle and cousin. Bir S takısı getirirsem ve cousins diye okursam kuzenler diye okumuş olurum çocuklar. Evet çocuklar, bu videoları iz, izlediğinizde ve posterlere baktığınızda ünite hakkında ön bilgi sahibi oluyorsunuz ve ünitede öğreneceğiniz kelimelerin ve cümle kalıplarının bir kısmını öğrenmiş oluyorsunuz. Bunların devamında iki tane online yani çevrim içi ders yapmıştık. Üniteyi biraz işleyip slaytlar üzerinde sonrasında kitap üzerinde ilerlemiştik. Evet çocuklar, şimdi kitabımızı açalım. Bakın Practice Book yazan kitap. Practice uygulama demek. Uygulama kitabımız yani bizim ana kitabımız. Diğer iki kitaba göre daha kalın bir kitap bu çocuklar. Evet, şimdi ikinci ünite My Family ünitesini açtık. Bakın ünitemizin ismi My Family. Benim ailem demek. Sayfamızı açtık. Evet, şimdi buradan dersi işlemeye başlayacağız. Fakat öncelikle söylemek istediğim iki tane mesele var. Birincisi, geçen seneki kitabımızın instruction'ları, yani şurada yazan talimatları Türkçeydi. Gördüğünüz gibi bu seneki kitabımızda buradaki talimatlar İngilizce.
Peki bu seneki kitaplardan ödev yaparken ya da tekrar yaparken anlamadığımız talimatlar varsa ne yapacaksınız? Cevabı çok basit çocuklar. Online bir sözlük kullanacaksınız. E şimdi size pratik bir şekilde kullanabileceğiniz online bir sözlük önereceğim. Sözlüğümüzün ismi TwoRank çocuklar. Bu sözlüğü hem bilgisayarlarınızda hem de tablet ve telefonlarınızda kullanabiliyorsunuz. Tablet ve telefonda kullanacaksanız Apple Store'dan ya da Play Store'dan TwoRank yazarak uygulamayı yükleyebilirsiniz. Biz şimdi bilgisayardan bu uygulamayı nasıl kullanacağımıza bir bakalım. Öncelikle Google arama motorunu açıyorum. Buraya TwoRank yazıyorum çocuklar. TwoRank. Bakın ilk çıkan uygulama, tıkladım ve açtım. To, Türkçe ve İngilizcenin kısaltılmışı bu çocuklar. TwoRank, bakın Turkish, English. Bu iki kelimenin kısaltılmışı. Çocuklar buraya İngilizce bir kelime yazarsanız Türkçe karşılığını size verir. Türkçe bir kelime yazarsanız İngilizce karşılığını verir. O yüzden oldukça pratik bir sözlüktür. E bakın örneğin school yazalım. School yazdım. Çevire bastım. Bakın okul demekmiş. İngilizce yazdığım bir kelimenin Türkçe karşılığını verdi. Şurada yaygın kullanımına bakıyorum. Okul demek. Ayrıca buradan sesli olarak bunun İngilizce nasıl okunduğunu da dinleyebilirsiniz. Çocuklar dinlemeleri yaparken şu ikinci bayrak üzerinden dinleyin. En doğru dinlemeler bu bayrakta. British English.
School,
Bakın school, school, okul demekmiş.
school.
Başka bir örnek verelim. Örneğin classroom yazalım. Enter'a ya da çevire bastım. Çocuklar dediğim gibi e, bu TwoRank sözlüğü tabletlerinizde ve bilgisayarlarınızda da e, telefonlarınızda da kullanabilirsiniz. Programını yükleyip kullanabilirsiniz. Bakın sınıf demekmiş. Yine şu ikinci bayrağa geldim. İstersen nasıl okunduğunu dinleyebilirim.
Classroom, classroom.
Classroom, classroom. Güzel. E, bir de e, Türkçesin, Türkçe bir şeyler yazalım. Örneğin öğretmen yazalım. Enter'a ya da çevire bastım.
Bakın teacher, öğretmen, İngilizcesi teacher demekmiş. Türkçesini yazdım, İngilizcesini verdi. Az önce İngilizcesini yazmıştım, Türkçe verdi. O yüzden bu sözlük bayağı pratik çocuklar. Bir tane daha örnek yazalım. Mesela kalem diyelim. Kalemin Türkçesini, merak, İngilizcesini merak ettim. Çevir dedim. Bakın pencil. Toparlayacak olursak bu sözlük online, yani çevrim içi bir sözlüktür. Niçin buna girdim? E, kitaplarımızdaki talimatlar İngilizce olduğundan anlamadığımız kısmı bu Türkçe, İngilizce çeviri programı üzerinden çevirebiliriz. Kitabımıza geri dönecek olursak, bakın oradaki sözlüğe listen yazarsanız dinle kelimesi çıkar. And yazarsanız ve kelimesi çıkar. Study yazarsanız çalış kelimesi çıkar. Yani dinle ve çalış çalışı buradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Evet çocuklar, bu, bu sayfayı dinle ve çalış diyor bize. Bakın benim kitabım e-kitap olduğu için bu buradaki mother, father, sister, brother, cousin, grandmother, grandfather, uncle, aunt, son ve daughter kelimelerini e, sesli olarak size derslerde açıp dinletebiliyorum. E, siz işte evde dinlemek istiyorsanız bakın şuradaki barkodu okutacaksınız. Benim değinmek istediğim ikinci mesele de buydu. E, canlı derslerimizde bunu nasıl yapacağınızı sınıfta gösterdim çocuklar. Yani canlı <laughs> derslerimiz derken e, sınıftaki derslerimizde gösterdim. E, ne yapıyorduk? Telefonumuza ya da tabletimize barkod okuyucu yüklüyorduk. Barkod okuyucuyu açtığımızda barkod okuyucunun kamerasını şuradaki barkoda getirdiğimizde hemen bizi bir internet sayfasına yönlendiriyordu. O sayfaya bastığımızda e, buradaki şu dinleme metnini siz de evde dinleyebiliyordunuz çocuklar. İşte evde e, kitaplarımızda bu barkodlardan var. Barkodlu sayfalar var. Bu barkodları okuttu, okuttuğunuz zaman e, ses parçalarına e, ya da videolara ulaşabiliyorsunuz çocuklar. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar tekrar edip dinleyebilirsiniz. Dolayısıyla şu e, barkodları evde kullanın çocuklar ve e, dinlediğiniz her şeyi siz de sesli tekrar edin. Bakın az sonra biz bu parçayı dinleyeceğiz ve e, sesli de tekrar edeceğiz. Şimdi e, parçayı bir açalım.
Şu anda bir şey olmadı. Sadece bunun başındaki müziği dinledik.
Track eight.
E şimdi burada şunları söylemeye başlamadan önce bazı İngilizce e, kelimeler ve cümleler söylüyor. Onları merak ediyorsunuz ne söylüyor diye. Bir bakalım. Bakın track eight dedi. Yani sekizinci parça dedi.
Unit two.
Unit two dedi. Bakın Unit two, ikinci ünite.
Exercise one.
Exercise one. Alıştırma bir dedi çocuklar.
Listen and study.
Listen and study. Dinle ve çalış. Tabi bu kısımları sesli tekrar etmenize gerek yok çocuklar. Bunun ne, ne, bunların ne anlama geldiğini merak ettiğiniz için söylüyorum ben.
Mother,
Evet. Asıl e, dinleyeceğimiz kısım bakın şuradan başladı. Mother dedi. Evet çocuklar, bakın şuradaki T H'yi ve diğerlerindeki T H'yi peltek okuyoruz. Yani dilimizi dışarı çıkartıp mother, mother e, peltek okumaya çalışıyoruz. Bir de British aksanında şu sondaki R'leri pek bastırmıyorlar çocuklar. Amerikalılar bastırıyor. Mother. Onlar biraz daha şu T H'yi de D'ye çevirip mother, father diyor. Ama biz daha çok British English'e yakın bir sesletim kullanacağız. Dolayısıyla mother, father. Bakın bu dilinizi dışarı çıkartırsanız daha güzel söylemeye başlarsınız. Dinlemeye devam edelim.
father,
Bakın peltek bir T kullandı ve R'yi bastırmadı. Father,
sister,
sister. Bakın çocuklar R'yi bastırmadı. Farkındaysanız parçayı dinlerken parçadaki söylenenlerin peşinden ben de tekrar ediyorum. Sister,
brother,
brother,
cousin,
cousin,
grandmother,
grandmother,
grandfather,
grandfather,
uncle,
uncle,
Aunt,
Aunt. Çocuklar, şunu da biz İngilizce öğretmenleri çok zorlanıyoruz. Aunt diye okumak istiyoruz hep. Aunt. Bazen de e, aunt diyorum ben ama bunun doğrusu aunt çocuklar. U'yu okumadan aunt. Aunt.
son, daughter.
Bakın son, daughter. My son dersem benim oğlum. My daughter dersem benim kızım demek isterim. Evet çocuklar, barkod okuyucusunu kullanarak buradaki sesletimi istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz, istediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. Bu sayfayı da hatırlarsanız e, üzerinden geçip size okutturmuştum. Bakın burada trace and read yazıyor. Yine sözlüğü kullanarak trace'in üzerinden geçmek olduğunu, read'in de zaten biliyordunuz okumak olduğunu e, görebilirsiniz. Unutanlar read'in ne olduğunu oradan bakıp hatırlayabilirler. Oku ve üzerinden geç diyor bize. E, zaten geçen senelerde öğrendiğimiz this kelimesi vardı. Bu demekti. This is my brother. This is my father. This is my grandfather. This is my grandmother. This is my mother. This is my sister. This is my daughter. This is my son. Evet çocuklar, bu kelimeleri, e, bu cümleleri size okutturmuştum çevrim içi online derslerimizde ve siz de o arada bu kelimelerin üzerinden geçmiştiniz. E, bu oklar da e, bize nereye götürüyor? O kişilere götürüyor. Mesela bakın grandfather, şu oku şöyle geri doğru gidersem. This is my grandfather. Bakın, this is my grandfather. Buna gitti. This is my grandmother. Bakın buraya geldi. This is my sister. Bakın takip ettiğimde buradaki kadına geldi. E, buradaki cümleleri siz de okuyun çocuklar mutlaka. Evet. Bunu da yine online derslerimizde işlemiştik çocuklar. Bakın listen and write the numbers diyor. Dinle ve numaraları yaz. Burada aile üyelerini sesli olarak dinleyeceğiz. Bakın bir numarada example demiş, örnek demiş. Bir numarada father var. İki numarada hangi aile üyesini, family member'ı söylediyse O kişiyi bulup üzerine iki yazmanızı istemiştim. Daha sonraki kişiyi bulup üç yazmanızı istemiştim. Bakın şu yedinci ve en sonuncusu da family'ydi, aileydi. Buraya da yedi yazacaksınız. Ee, bu güzel bir dinleme çalışması çocuklar. Yani e, artık dinlediğinizi ayırt edebiliyor musunuz? Bunu ölçüyor. Şimdi e, bir dinleyelim parçayı.
Track nine. Unit two. Exercise three. Listen and write the numbers.
Evet. Track nine dedi. Listen and write the numbers dedi. Dinle ve numaraları yaz dedi.
Example.
Example örneği verecek.
One. Father.
Bakın one dedi. Father dedi. Ve bir numarayı yazdık. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi numarayı sizden bulmanızı istemişti. Önce baştan sona dinlemiştik parçayı. Daha sonra tek tek size sorup yani diğer altı, altı cevabı da size verdirmiştim. Parçayı sonuna kadar bir dinleyelim. Daha sonra tek ikinci dinlediğimizde bulalım adım adım.
Two. Brother. Three. Grandmother. Four. Sister. Five. Grandfather. Six. Mother. Seven. Family.
Evet çocuklar, seven dedi. Şu gösterdiği yer family dedi. Tekrar dinleyeceğiz ve bunları tek tek numaralandıracağız çocuklar.
Numbers. Example.
One. Father. Two. Brother.
Evet. Two, brother. Bakın erkek kardeş burada.
Three. Grandmother.
Evet, yakaladınız mı çocuklar? Three. Grandmother. Bakın. Three. Grandmother.
Four. Sister.
Evet, dört numara kız kardeş. Four. Sister.
Five. Grandfather.
Five. Grandfather.
Six. Mother.
Evet, six. Mother.
Seven. Family.
Seven. Family. Burada bir de ne var çocuklar? Baby brother var. Bebek erkek kardeş var. Balloon var. Ve mutlu bir aile. This is a happy family. Evet, sayfanın alt kısmına geçecek ola-, geçtiğimizde buradaki cümleler şu şuradaki kişilerin kişileri anlatıyor. Bakın, this is my father demiş. Bu benim e, babam demiş. Şurayı büyütürsek bakın e, burada e, şuradaki numaralara numaralardan hangisi varsa onu koy, koymamızı istiyor. Mesela bakın yedi numarada family vardı. Bu alıştırmayı derste yapmıştık çocuklar. Bakın this is my father dedi. Şuradaki baba bir numaraydı. This is my grandfather dedi. Ona beş numarayı koymuştuk. This is my family dedi. Ona yedi numarayı koymuştuk. Bu şekilde devam ediyor çocuklar. Bunları bir karşılaştırın bakalım. Doğru yerleştirmiş misiniz? Bakın, match the pictures in exercise three. üçteki alıştırmadaki resimleri eşleştirin demiş. Çocuklar, bu sayfa online derste işlediğimiz son sayfaydı. Geçen seneden de bildiğiniz gibi he erkekler için o demekti. She de kadınlar için o demekti. Look, this is my brother, he is Tom. Bu benim erkek kardeşim, o Tom. This is my aunt, she is Mary. Bu benim teyzem, o Mary. Bakın, brother'da he, aunt'da she kullanıldı.
Bu alıştırmada da ne yapacağımıza şuradan bir bakalım. Bakın, fill in the blanks with he or she diyor. Boşlukları he ya da she ile doldurun demişti. Dersimizde bunu size doldurtmuştum çocuklar. Ve daha sonra sizler bunları okumuştunuz. E, Gayet e, kolaylıkla yaptığınız bir alıştırmaydı. Hızlıca geçelim bunu çocuklar. Bakın. This is Sally. She's my aunt. Bakın, she. This is Jack. He is my father. This is Ann. She is my grandmother. Bunları kolaylıkla da Türkçe çevireceğinizi düşünüyorum. This is Mary. She is my daughter. This is Sam. He is my son. This is Peter. He is my uncle. Evet, sayfanın altındaki diğer alıştırmaya geçelim. Bakın, bu tarafa erkek olan aile üyelerini, bu tarafa da kız olan aile üyelerini yerleştirecektiniz. E, bunu da ders esnasında sizin yerleştirmenizi istemiştiniz ve e, doğru bir şekilde yerleştirmiştiniz. E, bugün canlı dersimize katılamayanlar şimdi bunları doldursun çocuklar. Sonra kontrol etsinler. Derse katılıp da yetiştiremeyenler, eksik bırakanlar da bir kontrol etsin. Bakın, cevapları bir açalım. Çocuklar, bunları bir kontrol edin. Eksikleriniz varsa eksiklerinizi giderin. Videoyu burada sonlandıracağım. İkinci videomda okuldaki dersimizde neler yaptığımızı anlatacağım. O videoyu da okula gelemeyenlerin yanında mutlaka gelenler de izlesin. İyi bir tekrar olacaktır çocuklar. İngilizcenizi geliştirmenin en önemli anahtarlarından biri öğrendiklerinizi tekrar etmektir. İkinci videoda görüşmek üzere çocuklar.